Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Bazı C H P milletvekillerinin Türkiye'nin milli siyasetine yönelik eleştirileri Türkiye'nin mavi vatandaki haklarına dair tartışmaları yeniden alevlendirdi. Özellikle C H P İstanbul Milletvekili Namık Tan'ın mavi vatan mücadelesine yönelik masal nitelendirmesi ve Selefi Ünal Çeviköz'ün yayılmacılık ifadeleri büyük tepki topladı. AK Parti cephesinden gelen tepkiler C H P'li vekillerin bu açıklamalarının siyasi sorumsuzluk olarak değerlendirdi. AK Parti İzmir Milletvekili Mehmet Çelebi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada C H P İstanbul Milletvekili Namık Tan'ın ülkemizin mavi vatan mücadelesine masal demiş. Selefi Ünal Çeviköz de yayılmacılık demişti. Mavi vatan misak-ı milli'nin denizlerimizdeki karşılığıdır. Atatürk bunları görse sopayla kovalardı ifadelerini kullandı. Çelebi'nin açıklamaları sosyal medyada geniş yankı buldu. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise C H P milletvekili Sayın Namık Tan'ın mavi vatan için masal demesi kabul edilemez, sorumsuz ve yakışsız bir ifadedir. Bu Türkiye'nin milli siyasetine karşı Yunanistan'ın sözde tezlerine destek veren siyasi pusulasını kaybetmiş bir yaklaşımdır. C H P'de mavi vatan için yayılmacı politika diyen dış politika kurmayı yerini mavi vatan için masal diyen bir diğerine bırakmış gözüküyor. Milli siyasetimize karşı bu yaklaşımda konuşan bazı C H P milletvekillerinin Türkiye'ye karşı başka devletler tarafından kullanılan sözde tezleri bu şekilde defalarca sahiplenmeleri siyasi savurma ve sorumsuzluktur. Mavi vatanımız ana vatanımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Mavi vatandaki milli hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Yüce Meclisimizin çatısı altında Yunanistan'ın ve başka devletlerin iddialarını savunma noktasına savrulanların söyledikleri siyasi masal olmaktan öteye gitmez diyerek Tan'a tepki gösterdi. Mavi vatan tartışmaları Türkiye'nin denizlerdeki egemenlik haklarını savunma mücadelesinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. C H P'li vekillerin açıklamaları siyasi arenada büyük yankı uyandırırken AK Parti'nin kararlı tutumu Türkiye'nin milli çıkarlarını koruma konusundaki kararlılığını ortaya koydu.